Oh. O yaramaz.
Olsun. Portakal seçmeye gelmedim. Dayı. Cevap almaya geldim.
Ne hakkında?
Hapis. Ömer.
Çıkaramadım.
Asap bozma dayı. Gel güzel güzel konuşalım.
Bizim zamanımızda delikanlı adam yapacağını sokak ortasında yapardı kardeş.
İşte ondan sizin zamandan kimse kalmadı. Hepsini temizledik.
<laughs> Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Yok dayı, yanlışın var. Sen de gittin. Hikayen kaldı sadece. Artık çağırınca tıpış tıpış geleceksin, anlatacaksın hikayeni.
Belki haklısın kardeş. Yaşlandım. Hafıza da zayıfladı. Birazdan senin burada olduğunu bile unuturum. Bakarsın.
Bana bak dayı. Ben senin unutacağın adamlardan değilim. Gözlerimin içine bak Ramiz. Anladın mı nasıl bir adam olduğumu?
Bilemem kardeş. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
<laughs> Nasıl yani?
Sana Ömer'i anlatayım. Ha? Ömer'in arkadaşıydın zamanında değil mi? Ömer, bugün burada senin canını kurtaran adam.
Senin hayatını kim kurtaracak Ramiz?
Dayı iyi misin?
Gir lan içeri.
Dayı! Yok bir şey, sakin.
Elbet bir gün mahallenden çıkacaksın. O zaman ne olacak?
Bak o da güzel hikaye ha. Ama erken anlatılırsa tadı kaçar. Önce tecrübe etmen gerek kardeş. Eyvallah.
Böylece takip edeceksin bu çizgiyi. Tamam mı?
Hı hı.
Aferin. Aferin. Biraz daha derin. <laughs> Aferin sana. <laughs> 2 dakikada kaptı vallahi.
Ustası iyi.
Ha?
Ezel abi o ne?
Bu bir kısrak heykeli.
Ne güzelmiş.
Sen de atları seversin ya.
Ama bitmemiş.
Benim oğlumun da o.
Oğlunuz da sizin kadar iyi miydi Mümtaz amca?
Oğlum benden daha iyiydi. Bu at var ya, hediyesiydi onun bana. Gizliden gizliye yapıyordum. Ama biliyordum da. Yaş günümde verecekti.
Ama veremedi.
Bana bir şey yaptığında, bana bir şey verdiğinde gözleri parlardı oğlumun. Bir şey demezdi. Duyardım. İçinden oldu mu baba derdi. Sana layık oldu mu? Benimle gurur duyuyor musun şimdi?
Gurur duyuyor musunuz? Onunla gurur duyuyor musunuz?
Can. Gel sen devam et.
Sözümü dinleyecek misin? Çok çalışacak mısın? O zaman bu aletler senin. Geldiğinde bunlarla çalışırsın. Ama gözün gibi, elin gibi bakacaksın onlara. Söz mü?
Söz. Ezel abi bak, bunlar benim.
O yaşta vermiştim o takımları Ömer'e. Bunun gibi gözleri parlamıştı. Kader. Hesapta o da oğluna verecekti bir gün. Vermekle hata mı ettim? Ne de olsa o benim oğlumundu. O benim kanımındı. Canımın.
Hayır, siz doğrusunu yaptınız. Ömer de öyle istemez miydi?
<coughs> Aferin. <laughs> Aferin oğlum.
Mümtaz amca şu işi bana da öğretsene. He?
<laughs> Geç. Al bakalım bu şunu.
Çırağın da hayırlı olsun. Hadi.
Herife bak. Esaslı çıktı. Herifteki toşbile bak sen.
Eski toprak.
Toprağın eskisi yenisi olmaz Sefo. Toprak olmamaya bakacaksın. Dur. Adamları topla. Pusuda beklesinler. Sen de başlarında dur. Sana al dediğimde alacaksınız.
Ramiz'i mi?
Lodos mu var bugün? Kafa biraz bulanık. İstersen bir sallayayım şöyle yerine gelsin. Herhalde Ramiz'i lan. İn hadi. Çağırdığımda cebinde Ramiz'le gelmezsen bozuşuruz.
Küstün mü? Niye konuşmuyorsun?
İşimi yapıyorum Kamil. Bok edeceksin her şeyi. Uzak dur.
Ezel'den haber getirdim. Ramiz'in kılına zarar gelmesin diyor. Yoksa Tevfik'ten bilirim diyor.
Anladım Kamil.
Ah! Tevfik, bir mesaj daha var. Benden. Eğer Ezel'in kılına zarar gelirse ben de onu senden bilirim.